yüz doksan frank verir miyim bir oyuna? E, bu pek mümkün görünmüyor. Sadece sekiz dakika süreyle çalışıyor. Sonra kapanıyor tekrardan. Ekip bugüne kadar toplamda yirmi bir tane Nobel ödülü kazanmış. Herkese merhabalar. Bugün dünyanın en pahalı ikinci şehri Zürih'te olacağım. Daha öncesinde belirlediğim yerleri adım adım gezmeye başlıyorum. Zürih merkezindeki, e, Opera Meydanı'ndayım şu an. Bu görmüş olduğunuz meydan İsviçre'nin en büyük meydanlarından bir tanesi. Özellikle Zürih'teki tüm büyük festivaller, organizasyonlar, e, Pride Festivali dahil olmak üzere, e, tüm önemli ve büyük organizasyonlar bu meydanda yapılıyor. E, her şey buraya kuruluyor ve gerçekleşiyor. Buradaki en önemli yapı tabii bu organizasyonların yapılması haricinde Zürih Opera Binası. Zürih Opera Binası bin sekiz yüz otuz üç senesinde kuruluyor. bin sekiz yüz otuz dört senesinde ise Mozart'ın Sihirli Flüt eseriyle birlikte ilk açılışını yapıyor. bin sekiz yüz doksan senesinde yanıyor ve yıkılıyor. bin sekiz yüz doksan bir senesinde ise Richard Wagner'in Lohengrin eseriyle beraber, e, tekrardan açılıyor. O zamanki ismi Stadttheater. bin dokuz yüz altmış dört senesinden itibaren ise Opernhaus, yani opera binası olarak geçiyor. Opera binasında bin yüz kişilik oturma yeri var. Ben de buraya bir kez gelme imkanı buldum. Burada izlediğim oyun Don Pasquale'di. Komedi ve dram dalında bir oyundu. Ee, yani oyunun kalitesi tartışılır. Bence ortalama bir oyundu ama, e, prodüksiyonu falan çok kaliteliydi gerçekten. Ee, opera binasının içi de muhteşem gerçekten de. Biraz da fiyatlardan bahsedelim. Ee, burası gerçekten biraz zengin işi. Bir oyunu izlemek için, e, alabileceğiniz en ucuz bilet kırk beş elli frank değerinde. O da oyunu izleyemiyorsunuz, sadece dinlemek için. En pahalı biletse yüz doksan iki franktı. Ee, sahneye en yakın yerden oluyor bu bilet. Ben de çok iyi bir yerden izledim ama sorarsanız eğer bir daha yüz doksan frank verir miyim bir oyuna? E, bu pek mümkün görünmüyor. O gün Don Pasquale'e geldiğimde de kendimi hiç bu kadar yabancı hissetmemiştim Avrupa'da. E, takmış takıştırmış hanımefendiler çok güzel elbiseleriyle buradaydı. Aynı şekilde, e, pahalı kol saatleriyle donatılmış takım elbiseli şık arabalara sahip elli elli beş yaş üstü beyefendiler buraya gelmişlerdi. Ben biraz oldum tabii dolayısıyla. E, gerçekten bilet fiyatından da anlayacağınız üzere burası biraz zengin işi. Zürih'in, e, çok iyi kazanan insanlarına, e, zengin kesime hitap eden bir yer. Ama çok güzel. Bir kere de olsa gelip izleme fırsatı buldum. Burayı bitirdiğimize göre gezmeye devam edelim. Evet, bir sonraki durağım Zürih merkezde ünlü ressam Jean Tinguely'nin bin dokuz yüz altmış dört senesinde yaptığı bir esere geldim. bin dokuz yüz altmış dört senesinde Jean Tinguely Lozan'daki ulusal sergi için demir çubuklardan, tekerleklerden, tavalardan, metal borulardan yaptığı bir eseri inşa etmiş. Jean Tinguely bunun adını e, Eureka koyuyor. Buldum, Eureka. E, tabii ki bu çok ironik bir ifade. Çünkü bu heykel, yani heykel olarak geçiyor. E, hiçbir işe yaramıyor aslında. Ha, böyle koymasının sebebi şu. İleri sanayi toplumundaki tüketimciliği eleştirel bazda ele alıyor bu eserinde. Zaten kullandığı materyalleri de saydım size. İşte tenceredir, yok işte borudur, demir çubuktur falan, tekerlektir. Hepsini bir araya koyuyor ve bunu yapıyor. Ee, ismini de bu yüzden ironik olarak Eureka koymuş. Ee, hoş. Bu mekanik yapı bin dokuz yüz altmış dörtten beridir hala çalışıyor. Ama günde sadece üç defa çalışıyor. Saat on birde, üçte ve yedide sadece sekiz dakika süreyle çalışıyor. Sonra kapanıyor tekrardan. Ben de şimdi bu saat dilimlerinden bir tanesindeyim. Bakalım nasıl çalışıyormuş. sekiz dakikada olmak üzere. Jean Tinguely'nin Evrekası'nı geride bıraktım. Şimdi tekrardan opera binasına doğru bu sefer e, Zürih Gölü'nün kıyısından gideceğim. Aa, devam edelim. Zürih'te deniz olmadığı için tabii insanlar bugün hava yirmi dokuz otuz derece civarı. Böyle güneş gördüklerinde hemen kendilerine Zürih Gölü'nün kenarına atmış durumdalar. Evet, sıradaki önemli nokta İsviçre'nin en büyük sanat müzesi Kunsthaus Museum. Ee, Mimar David Chipperfield imzalı bir bina burası. Ülkedeki en önemli, e, sanat koleksiyonlarına sahip. Şimdilik sadece keşfediyorum. E, burayla ilgili detaylı bir video olmayacak şu an. İçerideki sanat eserlerini merak ediyorum. Ama uzun sürecek bu, biliyorsunuz. Müze gezmek uzun iş. O yüzden o bugünün konusu değil. Hem Landesmuseum hem Kunsthaus hem yani Sanat Müzesi ve Ulusal Tarihi Müzesi Buraları detaylı olarak gezip ikisini gezdiğim bir videoyu ayrı olarak paylaşacağım sizlerle. Buranın çok yakınında önemli bir nokta daha var. Orası da orası da şu tramvayın arkasında kalan Schauspielhaus Zürich. Burası bir tiyatro. İçeri girmeyeceğim ama yakından bir bakmak isterim yine. Burası çok eski bir tiyatro. bin dokuz yüz bir senesinde ilk olarak Goethe'nin Suç Ortakları oyunuyla beraber açılmış. Buranın özelliği biraz e, aykırı olması açıkçası. bin dokuz yüz otuz sekiz senesine kadar özel ellerde kalmış bir yer burası. E, sonrasında Dünya Savaşı ve Nazilerin hakim olduğu dünyada aykırı oyunları ve onları eleştiren oyunları sergilemiş bu tiyatro. O açıdan Zürih için önemli bir nokta. Evet, Zürih'e ait olan önemli noktaları gezmeye devam ediyorum. Şu anki durağım dünyanın en iyi üniversitelerinden biri olan, kuruluş yılı bin sekiz yüz otuz üçe dayanan Zürih Üniversitesi. Zürih Üniversitesi'nin Avrupa'da yeri çok farklı. Avrupa'da monarşi veya kilise yerine demokratik bir devlet tarafından kurulan Avrupa'daki ilk üniversite Zürih Üniversitesi. Örneğin bin dokuz yüz bir senesinde burada veterinerlik fakültesi kuruluyor. Bern'deki veteriner fakültesinden sonra dünyanın en eski kurulmuş veteriner fakültesi burada. Mesela bin dokuz yüz dokuz senesinde Albert Einstein Zürih Üniversitesi'ne fizik eğitmeni olarak atanmış ve burada iki sene görev yapmış. Şimdi esas amacıma doğru ilerliyorum. İsviçre Federal Teknoloji Enstitüsü. Bu enstitü üniversite olarak kabul ediliyor. Dünyanın mühendislik ve teknoloji alanında en iyi beş üniversitesinden biri olarak kabul ediliyor. Zamanında Albert Einstein'ın da aralarında bulunduğu ekip bugüne kadar toplamda yirmi bir tane Nobel ödülü kazanmış. Bu enstitü baya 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 önemli bir yer. Bakalım neymiş? Evet, enstitüde görecek bir yer yokmuş. Onu fark ettik. Bir eğitim kurumu olarak devam ediyor sadece belli ki. Buraya kazandırdığı güzel şeylerden biri bu teras noktası. Zürih şehrini yukarıdan görebildiğimiz bir seyir noktası yapmışlar. Landesmuseum, İsviçre'nin en büyük ulusal müzesi. Ufak bir göz atabiliyor muyum ona bakacağım. İçeriye girebilirsem şöyle bir içeriği de görmek istiyorum. Sonrasında zaten detaylıca ziyaret edeceğim.
Zürih tren istasyonu, ana tren istasyonunun hemen arka tarafından geçen ve Zürih Gölü'ne boşalan kanal var. Burası bir yüzme alanı. Aynı zamanda partilerin yapıldığı, hafta sonu organizasyonlarının yapıldığı, işte beach voleylerin oynandığı, partici insanların uğrak noktası olan bir yer. Buraya bir bakmak istiyorum. Müzik sesleri geliyor. Muhtemelen partileyenler var. Bir bakacağım buraya. Sonrasında da gezmeye devam edeceğim. Evet, bir sonraki durak olarak Zürih'i daha yukarıdan gözlemleyebilmek adına Lindenhof seyir terasına geldim. Lindenhof tarihi açıdan bayağı zengin bir yer. Örneğin dördüncü yüzyılda burada bir Roma kalesi varmış. dokuzuncu yüzyılda buraya bir saray inşa etmişler. Günümüze kadar bir sürü şey yaşanmış burada. En önemli olaylarından bir tanesi ise Helvetik Anayasayı mühürleyen yemin bin yedi yüz doksan sekiz senesinde burada atılmış. Modern çağın başlangıcına kadar e, Zürih halkının buluşma noktası burasıymış. Günümüzde de bu şekilde gelmiş. Hala bir sürü turistin Zürih'e geniş açıdan yukarıdan bakma ihtiyacını gideren bir nokta burası. Vallahi çok güzelmiş burası. Bende de günün yorgunluğu vardı, epeydir dolaşıyorum. İyi geldi biraz oturmak. Ee, şu an planımda gezmem gereken yaklaşık beş altı yer daha var. Oraları da çıkardıktan sonra Sion'a doğru yola çıkacağım tekrardan. Uzun da bir yolum var. Evet, sıradaki noktada Zürih için önemli olan iki kiliseyi görmeye geldim. İkisi de burada merkezdeler, Old Town'dalar. Birisi bu Görmüş olduğunuz Fraumünster Kilisesi, diğeri de Grossmünster Kilisesi. O da tam karşıda. Ee, burası sekiz yüz elli üç senesinde Alman kral tarafından kurulmuş. Çok eski bir kilise gerçekten de. Manastırıyla beraber Avrupa aristokrasisinin kadın üyelerinin yaşadığı bir yermiş aynı zamanda burası. Reformdan sonra da bu manastırın himayesi tamamen Zürih şehrine geçmiş. Evet, sıradaki nokta dünyaca ünlü alışveriş bulvarı Bahnhofstrasse'ydi. İsviçre'nin muhteşem planlamalarından biri daha. Yaklaşık bir buçuk kilometre boyunca şu arkamda görmüş olduğunuz cadde, tramvay böyle bu şekilde ana tren istasyonuna kadar ilerliyor. Yani saymakla bitmeyecek kadar ünlü markanın muhteşem dükkanları, vitrinleri burada var. Bahnhofstrasse'yi ana tren istasyonuna bağladım. Sizlere de güzel videolar çektim. İzlediniz.
Ee, Zürih gezisini burada sonlandırıyorum. FIFA Müzesi'ni bu videoya koymuyorum çünkü bahsettiğim gibi e, Ulusal Müze ve e, Sanat Müzesi'ni bir arada çekip tek bir video yapacağım, ayrı bir video. E, aynı şekilde FIFA Müzesi de böyle bir videoyu hak ediyor bence. O yüzden onu da ayrı bir video yapacağımdan dolayı buraya koymuyorum. E, günü burada sonlandırıyorum. E, şehre de harika bir ışık düşmüş durumda. Ben çok keyif aldım. Umarım siz de izlerken benzeri bir keyif alacaksınız. Ee, size Zürih'i elimden geldiğince tanıtmaya çalıştım. Sizlerle beraber ben de öğrendim. Beraber keşfettik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkes kendine iyi bakıyor.